Kyoto'ya geldik. Sistem yine aynı. Her şehirde olduğu gibi. İstasyonun yanında büyük bir AVM.
Otel çantaları bırakalım.
Rezervasyonumuz var.
Hadi gidelim otele. Yürüme mesafesi zaten.
Rezervasyonumuz var diyelim. Kabul ederler. Bekleyin dedi.
Nereden çıkış yapıyoruz?
Sen bu taraftaysa şurada yine daha
Ama Tokyo'ya göre nasıl sakin burası? Kimse yok.
Kyoto'da ilk indiğimizde durum çok sakin dedik. Havada ben kendi ceplerim çok dolu.
Tüm sorumluluğu bana veriyorsunuz.
İşleri de
Evet. Çantalarını buradaki emanete bıraktık. Buradan hareket edeceğiz. İlk gideceğimiz yer neresi? Hadi buraları uygulayalım.
Nasıl? Çalışıyoruz abi.
Burada bisiklet otopark sistemi olabilir.
<laughs> Ne demek lan? Wow. Güzeldi ama.
Aynen. Böyle sonradan kapatıyorum. Güzel bir sistem kurmuşlar. Şurası da bisiklet yolu alıp gidiyor baksana. Toyota Tokyo'ya göre değişik olacak. İlk anda kendini belli etti zaten. İş yaparken de bak çok düzenli temiz iş yapıyorlar.
Aynen. Şeyde kamyondan çimento indiriyorlardı ya, yollara şey sermişler.
Aynen.
Branda yapıştırmışlar. Hiçbir şey dökmemek için.
Daha eski bir şehre geldik. Şu teller de olmasaymış. Ara sokaklarda hep elektrik bu şekilde dağıtılmış. Kyoto tren istasyonuna çok yakın. Şimdi. Burası otoparkıymış. İçeride esas mekan.
Bunları, bu tarz şeyler ne yapacağım biliyor musun? Bu fotoğrafı çekeceğim. Instagram'da şey var ya, çok hızlı fotoğraflar geçiyor böyle peş peşe. Onlara yapacağım böyle anlık bir fotoğraf yani.
Olabilir.
Peş peşe peş peşe bütün bu sanatları, şeyleri, heykelleri. Yani diyelim 2-3 saniyede 20-30 fotoğraf geçecek böyle.
Instagram senin işin. Olabilir. Onu yaparsan biz de alırız.
Ama üşeniyorum.
<laughs>
<laughs>
Allah. Tütsü.
Buradan alıyorlar, bağışlarını yapıyorlar. Sonra da dua edip buraya takıyorlar. İbadet yerlerinin içerisinde satış yapıyorlar ya, o da değişik.
Camiye yardım ayağım. Buraya yardım. Nasıl neyden yapmışlar ya?
Ağaç mı?
Hiçbir şey de yazmıyor ki.
Yok, İngilizce bir şey yok.
Çamurda mı? Kile mi yapmışlar?
Kondo burası ana holmüş. Orijinali 8. yüzyılda yapılmış fakat 1486'da yanmış. Daha sonra 1603'te tekrar restore edilmiş. Çift katlı Iromaya stiliyle yapılmış. Ve yapıda aynı zamanda Hindistan mimarisi de varmış. Budizm. Budistler varmış içerisinde, bir bakalım. Şu oturduğum yerden alabilirsiniz. Bu yapı Lecture Hall diye geçiyor. 845 yılında yapılmış burası da. Daha sonra deprem ve tayfunlarda zarar görmüş. 1491'de yeniden yapılmış. Shingon Budizm'inde merkez sayılan bu Budist bir yapı. Daha çok öğreti var burada. Ders tarzı şeyler yapıyorlar.
Gerçekten çok değişikler ya. <clears throat> Güzel bir bahar temizliği var. Çok beğendim burayı. Şimdi gideceğimizin ismi ne? Temple. Tō-ji Temple. Şu gözüken.
Şu şeyleri çeksene ya.
Aynen, güzel bir bahar temizliği var orada. Temple'a geçelim. Evet, Tō-ji Temple UNESCO Dünya listesinde arkadaşlar burası. Nara'dan Kyoto'ya başkent taşındığında iki tane büyük kale yapılıyor.
Ağaç da güzel ya.
Bu doğudaki, batıdakinden daha yüksek değil demiş. 823 yılında Monk Kukai zamanında yapılmış.
Yine depremlerde ve yangınlarda zarar görmüş ve daha sonra tekrar inşa edilmiş. Meşhur bizim gördüğümüz Japon kaleleri, eski Japon kaleleri çok güzel duruyor gerçekten. Videodan belli oluyor mu bilmiyorum da bayağı heybetli. Yüksekliği yazmamışlar. Çok güzel.
Rahibin mezarı olabilir.
Şu gördüğümüz binada Mont Kukai'nin rezidansıymış, eviymiş. Şöyle bakalım. Ne diyor? Evet, Mont Kukai'nin evi. İsmi Meido. Shingon Budizmi'nin kurucusuymuş Kukai. Diğer Toji yapılarından daha farklı aristokrat rezidans stiliyle yapılmış ileri bir mimari eser yazıyor. 1379'da yanmış, 1390'da yeniden yapılmış. Evet. Kukai tarafından Çin'den bazı Budalar alınmış ve buraya yerleştirilmiş. Ritüeller de burada yapılıyor. İçeride çekim yapmak yasak ve ayakkabıyla giremiyoruz. Çekim yapmak yasak yazmıyor. Bakalım.
Ayinin ücreti ayine göre 3, 5 ve 10 bin yen. Orada yazıyor.
Onlara mı yapıyorlar?
Aynen.
Biz ücret miyiz? Arkadaşlar. Biz bura adanmış taraf diye bunlar günah çıkartıyor. Öyle bir şey.
画尺所蔵釈公開有文字頓人事を信号所上大家公開三下。天正上上上内下症状録音症状心象症状にして物々の下で不上なし。我が身は録音症状なるかに温存の動体なり物事の方は過去の形に相関とかなすところ行うところ記憶記憶でま主観上熟熟極まりなし。最初無常の霊をあれがごとくして心症状なり。本坊自身たもな肌闇本坊自身たもな肌闇本坊自身たもな肌より。オンサマヤサトワオンサマヤサトワオンサマヤサトワ。
尽くしめをやまって本尊会へ弘法大師諸尊小中に申して農作。まさに今この道場において、死水に六根の大将大乗の妙典も、速やかに真理の大衆、小島高之殿、川越裕 二殿、
Bu böyle sürecek herhalde. Çıksınlar da gidelim.
Bayağı uzun sürüyor.
川越銀行殿、川 越優 南殿、おのおのの人並みの従して、七成就せしめたまえ。
Bunlar da bir de şey alıyorlar ya. Hakkını verirler. Ama çok güzel denk geldi.
主神を図んでご寿命天諸上具徳本尊会へ弘法大師業深いへ諸尊小中、倍増崩落五時間主、諸願成就、助祭有歩く諸願円満、有意崩壊平等に役。諸上無へ請願の具無へ請願主文部 請願略、如来無へ平願寺へ無常無大請願書、五時間主上大願。
Ben de bir melodiye takıldım, sallanıyorum. Şey.
Çok oyalan.
無常無限万語の
Böyle devam ediyor herhalde. Çıkalım mı?
Çıkacağız.
そういう過言言問の。
Şöyle
Medyonun arkasında da bu tarz heykeller var. Kampüsün etrafı böyle suyla çevrili. Güzel bir görüntüsü var.
Aa, samuraylara geldik hacı.
Bura yazıyor zaten orada samuray şeyi.
Şurada.
Samuray okulu diye. Burası da bir giriş kapısı.
Çıkarmamış sürekli ya.
Fuji Temple gözüküyor arkada.
Zaten bu fotoğrafı
Evet, meşhur çiçekler burası. Burası müze. Su nereden geliyor? Burada terleme yapan su mu iniyor? Ayakkabıyla giremiyoruz.
O da müzenin mi?
Şunlar ne?
Güzel hediyelik eşyalar mı var?
Sen istiyor musun Serdar?
Böyle hediyelik eşya. Almadın mı?
Yok.
Sonra atamıyorsun.
Bende eskisi var ya.
Şimdi verdi sana. Ha?
Buranın var mı?
İşte buranın işte orada aldıydım. Geri verdim almıyorsunuz diye.
Ha, alayım ben ya. Nerede?
Orada nasıl bir tane?
Guide rehber. Şurada. Kinhachi Temple. Bir şeyi okuyamadım. Ne yazıyor? Oturdu. Bak burada odalarda ne yaptıklarını gösteriyorlar. Efsaneyi anlatıyor herhalde. Uzun burası, bekleyemeyeceğiz.
Oradaki resimde duvar var ya bak.
He.
Bir yanında.
Tabii okuyamıyoruz ki işi yabancı. Japonca hep.
Değil mi?
Samuraylarla alakalı bir şey. Daha düzensiz hiçbir şey görmedik ya.
Çık lan kenara. Ya.
Gerçekten abi biliyor musun? İnsanlar var ya.
Her detay farklı güzel yapmışlar ya. Hayran olmamak elde değil yani. Bahçenin düzeni bile harika. Çıkalım. Gün sonunda bu odada çay servisi yapılıyormuş. Ferah bir ortam.
Kadın çekmedi ama ben çekmiştim bile. Bak.
Şu an ben de çekiyorum. Huzur veren fotoğraflar koymuşlar. Burası da bahçesi, arka bahçesi. Güzel detaylar var. Burası çok alçak, yani biz sığmıyoruz. Tahminim burası 1.80'in altında. Eğilerek geziyoruz.
Şuralar kilitli, açılmıyor herhalde.
Hı?
Açılmıyor değil mi buralar? Yok. Buranın mevzusu neydi amacı? Okumadan girdik.
Kanchi Temple. Hemen kısa bir bilgi geçeyim sana. Ana şeyi yazmıyor ne oldu ya. O da yazıyor.
Çıkalım o zaman. Evet, burayı da sonlandıralım burada.
Evet.
Kyoto'da sistem değişti.
Karşıdan geliyor. Yalnız karşıya geçmemiz lazım. Karşıda bura. Ha?
Soldan akıyor trafik, buradan gelecek de.
Ha pardon. Ha, helal. Doğru.
Değişik sevimli araçlar var. Burada artık araç sayısı arttı. Daha fazla araç var çünkü demiryolu ağı Tokyo kadar gelişmiş değil.
Ver. Dur. Ceplerim cephane. Yanlıştır.
O güzel bir park var.
Bir şey götürmüş.
Uğrarız yarın. Nasıl keyifler yerinde mi?
Benim dediğim park ya. Ben buraya getirecektim.
Evet. Japonya sokaklarında leblebi yiyerek dolanıyoruz.
Evet.
Çorum leblebisi ama.
Çorum değil, Erzincan ya.
Erzincan mı?
Bilmiyorum da her köşe başında şey var. Böyle bir
Japonların şey de rengi de eski siyah, siyahla sarı değil mi?
16.000 tapınak varmış ya.
tapınak var.
Bir de 16 binin de yani en az 50'si 100'ü böyle büyük.
Hep o şey. Siyah sarı, altın sarısı siyah.
O iki renk birbirini çok yakışıyor.
Aynen. Bir de büyükler hep. Acaba eskiden hep bunların içinde mi yaşıyorlardı bunlar ya?
Sen ama o kombinle gelecektin buraya siyah sarı şey mi?
Her yerde bu tarz kampüsler var.
Borsa Dortmund İstanbul Spor Forması.
Burası İmparatorluk Sarayı mı acaba? Çok büyük çünkü.
Olabilir.
Yarın bakalım. Bana öyle bir yer geldi.
O yakın mıydı ya buralar?
Öylerse ileride de şey olmaz. Şu arkada Kyoto Üniversitesi var.
Bak Hasan abi çektiği videolar peş peşe koysa 7-8 saat sürer. Sırf izleyip edit.
O bir gün mesai yapması lazım mı?
Bence bir günde bile yetmez.
Tokyo'da bir de Tokyo'da şey yoktu. Şu ortalarda refüj yoktu. Bak buralarda refüj var.
Tokyo'da bu arada araba yok.
Aynen, Tokyo'da araba yoktu. Burası her yer araba.
Metro vardı orada. Burada muhtemelen o kadar metro değil Tokyo'yu her yer.
Aynen.
Biraz geri kalmış.
Bir de daha geniş yollar falan bak.
İklimi de daha ılıman.
O yüzden çiçekler.
Ya bu arabada çöktü.
Evet.
Bu bağ diyor. Arabanın önü yok çünkü.
Bak şu
Camı biliyorsun ön öne uzuyor yani.
Crown modeli Toyota'nın. <clears throat> Ama Japonya'da ağırlık olarak Toyota kullanılıyor. Tamam, geçen arabalar hep Toyota. Demek bunlar Toyota'ya biniyorlar, diğerlerini satıyorlar. Gerçi Toyota'yı da satıyorlar.
Dayı ne içiyor bana?
Gideceğimiz yer ileride gözüküyor. Ama yürüyebilirsiniz, bu yol düşerse aynen. Turlar var, bayağı kalabalık.
下午能看。